Sundum zehir olsa yine içerim. Gözyaşın nehir olsa yine geçerim, geçerim. Gül yanakların solsa bir hüzün akar bedenime. Yazgıma inat, yine de seni seçerim, seçerim. Saklı düşlerin en derin ifadesi, Tanrı'nın bana en zarif hediyesi. Saklı düşlerin en derin ifadesi, Tanrı'nın bana en zarif hediyesi. Ayrı yolları yazsa kaderime son durakları, geçse bile bile bir sözün yeter, gülüşüne dayanamam. Dönerim cam kırıkları, batsa yüreğime kor dudakların, yaksa beni yine ömrümü sana feda ederim. Ayrı yolları yazsa kaderime son durakları, geçse bile bile bir sözün yeter, gülüşüne dayanamam. Dönerim cam kırıkları, batsa yüreğime kor dudakların, yaksa beni yine ömrümü sana feda ederim. Saklı düşlerim en derin ifadesi, Tanrı'nın bana en zarif hediyesi. Saklı düşlerim en derin ifadesi, Tanrı'nın bana en zarif hediyesi. Ayrı yolları yazsa kaderime son durakları, geçse bile bile bir sözün yeter, gülüşüne dayanamam. Dönerim cam kırıkları, batsa yüreğime kor dudakların, yaksa beni yine ömrümü sana feda ederim.